Üçüncü soru. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? A'nın içinde sinüs fonksiyonunu görüyoruz. Yine bu sinüs fonksiyonuna dört işlem uygulayarak A sayısını elde etmeye çalışacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Sinüsün açısı iki x verilirken bize sorumuz x açısının değer aralığını vermiş. O zaman biz önce iki x'in değer aralığını bulmalıyız. X'i iki ile çarptım. O zaman aralığı da iki ile çarpıyorum. Pi bölü ikiyi iki ile çarptım. Pi geldi. Pi'yi iki ile çarptım. iki pi geldi. Yani iki x açısı yüz seksen ve üç yüz altmış derece arasında değer alırmış. Sinüs yüz seksen ile sinüs üç yüz altmış arasındaki değerleri isterseniz sinüsün fonksiyonunun grafiğinden, isterseniz birim çemberden, isterseniz de matematiksel değerlerden bulabilirsiniz. Biz birim çember üzerinde gösterelim. Şöyle basit bir birim çember çizsem, yüz seksen derece bu nokta olur, üç yüz altmış derece de bu nokta olur. Arasına baktığımda sinüs ekseni burası. Buradaki uç noktalara bakıyorum. Burası sıfır, en alt noktada eksi bir noktasıdır. O zaman ben burada şunu diyebilirim. Sinüs iki x dediğim değer, şöyle kapalı aralık yazalım. Eksi bir ile sıfır arasında değer alıyor. Birim çemberden gösterdik. Şimdi sinüs iki x'in değer aralığını bulduk. Bulduğumuz aralığı önce beş ile çarpıyoruz. Her tarafı beş ile çarptım. Eksi beş küçük eşit beş çarpı sinüs iki x küçük eşit sıfırı beş ile çarptım. sıfır geldi. Daha sonra her tarafa bir ekliyoruz. Eksi dört küçük eşit beş çarpı sinüs artı bir oldu. sıfıra da bir eklediğimde bir geldi. En sonunda a sayısını elde etmek için her tarafı ikiye bölüyoruz. ikiye böldüğümüzde eksi dördü ikiye böldüm. Eksi iki küçük eşit. Burayı ikiye böldüğümüzde artık a sayısını elde etmiş olduk. A yazıyorum. Küçük eşit. biri ikiye böldüğümüzde bir bölü iki geldi. Burada A'nın alabileceği tam sayı değerlerini bize soruyor. A'nın alabileceği tam sayı değerleri buradan eksi iki ve eksi bir olarak bulunur. Dolayısıyla toplamı da eksi üçtür. Cevap A şıkkı.